Arkadaşlar, bugün Edgar'ı 11 seviye yapacağız. Savaş topuna girdim. Şu an Edgar'ım 10 seviye. Top bende şu an. Gol. Laz gol attı diyor. Görüyorsunuz. Yine top bende. Yine Laz gol attı diyor. Maçı kazandık. Kupamı gösteriyorum. Tabi görünmüyor. 734. Hesabı yeni açtım. Tabii ki de. Şimdi hesaplaşmaya gireceğim. Savaş topunu ben sevmediğim için yanlışlıkla girdim ona. Beni buz buz öldürdüler. Ortaya bak. Abi adamlar gol attılar. Bir yazıyor. Üçte. Draco var burada bizim takımda. Bir şey yaramıyor. Evet var. Edgar var. 8 bitten bana. Hayır, 8 bit atamazsın. Ya dur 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 dur. Sakin. EMZ'yi öldür. Kanka. Kanka, EMZ'yi öldürün. Ben Frank'in oraya götürüyorum. Gole gidiyoruz. Gol. Ya Frank aldı topu. Frank aldı. Aldı. Bırak aldı, dur. Ben aldım. Ya ben büyük bir